Efendim merhabalar. Hem kendileri için, hani kendi çocukluklarına erişebilmesi için ve kendilerini yeniden yapılandırabilmeleri için, kendi gerçekleriyle aslında yüzleşebilmek için ve daha sonra da çocuklarına kendi başlarından geçtiği gibi bir çocukluk yaşamamaları için özen gösteren anne babaların buluşma platformuna dönüşen Çocuk Deyip Geçmeyin başladı. Efendim, konu komşunuza duyurabilirsiniz. Eşinize, dostunuza duyurabilirsiniz. Çocuğunuzun öğretmenine duyurabilirsiniz. Efendim, sanki Türkiye'nin her tarafında bir çocuk deyip geçmeyin seferberliği başlatır gibi, yahu hadi sen de gel radyonun başına, sen de çocuk deyip geçmeyini dinle diyebilirsiniz. Neden? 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 Çünkü çocuk yetiştirmek sadece kendi çocuğunu yetiştirmek demek değildir. Sen eğer duyarlıca bir çocuk, beyefendi bir çocuk, hanımefendi bir çocuk yetiştirir ve fakat o toplumun içerisindeki gelenek aslında agresif olmayı, aslında vurducu olmayı, aslında kırdıcı olmayı ve aslında kurnaz olmayı bir alışkanlık haline getirmişse ve duyarsızca çocuk yetiştirmek o toplumun içerisinde bir gelenek halindeyse, senin duyarlıca yetiştirdiğin çocuk başkalarına aslında yem olarak hazırlanan çocuktur. Doğru ya, sen çocuğunu bir hanımefendi gibi yetiştirdin ama kızların arasında senin çocuğun o vaziyete geldi ki öbürleri erkek gibi kızların arasında senin çocuğuna dalga geçilir vaziyette. Sen beyefendi bir çocuk yetiştirdin, nezaket kuralları içerisinde yetiştirmeye çalıştın. Bunu alabilir miyim acaba diye konuşmayı öğrettin. Çocuklar ama öylece duyarsız yetişmiş ki, tırnak içerisinde söylüyorum, çok affedersiniz, ne ola, niye biçim konuşuyorsun öyle, düzgünce konuşsan öyle, adam gibi konuşsan öyle, verebilir misin diye çocuğunuzla dalga geçilmeyi aslında siz böylesi bir toplumun içerisinde duyarlıca çocuk yetiştirdiğiniz zaman, evet o zaman kendinize dert yetiştirmiş olursunuz. O yüzden çocuk yetiştirmek tek başına bir anne babanın evet ben çocuğumu iyi yetiştiriyorum diyebileceği bir şey değil. Hayır, üst komşunun da haberi olması lazım. Evet, üst komşunun da. Alt komşunun da haberi olması lazım. Dışarıya çıkıp top oynadığı, senin çocuğunun top oynadığı çocuğunun annesinin de haberi olması lazım ki o da evde kendi çocuğuna eğer bir şeyler öğretecek ise sizin çocuklarınız dışarıda karşılaştığında iki iyi çocuk karşılaşsın. İki beyefendi çocuk karşılaşsın. İşte ondan dolayı çok da arzu ediyorum aslında. Hani bu türlü programlar çocuğa erişmeyi ve çocuğu duyarlılık ekseninde yetiştirmeyi efendim düşünen anne babalar sadece kendileri için değil, hayır konu komşuları için de çaba sarf etmiş olsalar keşke. Neden? Çünkü sizin duyduğunuz şeyleri eğer eşiniz duymuyor ise aslında eşinizle çatışmaya doğru gidersiniz. Hani burada tarif etmeye çalışıyoruz. Efendim çocuğa bakarken gözlerinizi tarif etmeye çalışıyoruz. Çocuğa yaklaşırken ki duruşunuzu tarif etmeye çalışıyoruz. Çocukla eylem diliyle konuşmayı tarif etmeye çalışıyoruz. He, eylem dili mi? O neymiş? Diyen bir eşiniz varsa içiniz acır yani. İçiniz acır o zaman. Ya da hayır öyle değil aslında. Çocukla konuşurken öyle değil de şöyle konuşmak lazımmış diye tarif ettiğinizde eşinizin de içi acımaya başlar bu sefer. Ne yani ben babalığımı beceremiyorum. Ne yani ben anneliğimi beceremiyorum. İyi ki yani bir tane radyo programı dinliyorsun, iki tane kitap okuyorsun, başımıza sen profesör kesildin diyen bir eş, acısıyla konuşan bir eşle karşılaşmış olursunuz. Hayır, çocuk yetiştirmek bir toplumsal duyarlılık işidir. Siz çocuğunuza ceza vermeden, çocuğunuzun aşağılanmadan, tek ayak üstünde efendim sınıfın önünde herkesin karşısında utanç içerisinde bekletilmesinin yanlış olduğunu öğrendiniz. Siz çocuğun kolundan kanatından tutularak dışarıya atılmanın yanlış olduğunu öğrendiniz. Ancak sizin öğretmeniniz bunu duymadı ve sizin çocuğunuzun kolundan kanadından tutup dışarıya atıyorsa içiniz yanar, içiniz yanar. Ya sevgili hocam, aslında böyle yapmanız doğru değil, çocuk incinir böyle dediğinizde karşınızda duran eğer öğretmen, yani ben yıllardır öğretmenim, 10 yıllık öğretmenim, 20 yıllık öğretmenim. Yani siz bir ev hanımı olarak bana bunu mu söyleyeceksiniz? Ben ne yaptığımı biliyorum ama inciniyor çocuğum. Bakın son bir haftadır altını ıslatmaya başladı çocuğum. Yani o siz kendiniz bulun onun problemini. Hemen beni neden siz öne sürüyorsunuz ki altını ıslatmasının sebebi ben miyim diyen duyarsız bir öğretmenle karşı karşıya kalırsınız. Duyarsız bir idareciyle karşı karşıya kalırsınız. Ya ne olması lazım? Evet, sanki bir toplumsal duyarlılık uyanmış gibi bütün herkes çocuğun ruhsal yapılanmasının ne olduğunu bilerek, çocuğun aslında duygu dünyasının nasıl yapılandığını fark ederek ve o aziz misafire, misafir olacak hürmeti gösterecek şekliyle eğer evin içerisindeki tutum ve davranışlarını ayarlar, eğer okul içerisinde o aziz misafire yaşamlarını nasıl başlatacaklarıyla ilgili efendim öğretmenler, idareciler saygın bir şekliyle davranmaya başlar ise aslında bir çocuk bütün toplumu terbiye eder. Evet, çocuk toplumu, insanları terbiye eder. Ancak bunu yapabilmenin temel şartı çocuğu duyabilmektir. Sen çocuğu duyamıyor isen çocuktan terbiye olamazsın. Çocuğun duyarlılığıyla sen duyarlı bir anneliğe doğru erişemezsin. Çocuğun incindiği tarafı göremezsen sen çocuğun tabii ki kolundan tutar, kanadından tutar, çık dışarıya diye çocuğu kovarsın sınıfın içerisinde. Ve sorsan neden bunu yaptın sevgili hocam diye onlarca da sebep söyleyebilirsin. 40 tane çocuk, ben hangi birisiyle baş edeyim diyebilirsin. Halbuki bunun başka yolu yöntemi yok mu? Evet, tesir oluşturma, tesir oluşturma, tesir oluşturma, tesir. Bugün anne babaları bana sormuş olsalar problemleri nedir diye, anne babaların temel problemi çocuklarında tesir oluşturamamış olmaları ya da çocuğun aslında başlangıçta anne babanın tesirinde kaldığı halde, var olduğu halde tesirlerini kaybetmiş olmaları. Oğlum çöpü aşağıya çıkartır mısın? Yine mi ben çıkartacağım ya? Hep bana söylüyorsun zaten. Diyen çocuğun problemi aslında anneyle bir bağının kopukluğu. Bağ yoksa tesir yok. Aidiyet yoksa tesir yok. Hadi bugün nereye gidelim? Siz nereye giderseniz gidin, ben evde oturacağım. Kızım ne demek evde oturacağım? Hadi biz aile değil miyiz? Birlikte çıkalım. Of ya anne, of ya, yine başlama. Aileymişiz de bilmem neymişiz de. Bu çocuğun problemi ne? Ailesiyle bağı eksik. Ailesiyle bağlanması eksik. Ailesiyle aidiyet duygusu eksik. Ne olmuş, bizim çocuk böyle engelli mi dünyaya geldi? Bizim çocuğumuz böyle mi dünyaya geldi? Yo. Aslında her bir çocuk daha doğduğu andan itibaren annesine dudaklarıyla böyle tutunmak için, göğsünü tutunmak için bir bağlanma çabası içerisindeydi. Ancak anneden karşılık bulamazsa, babadan karşılık bulamazsa, aradaki bağ kopar ise o zaman o çocuk tesir altında kalmaz. Arkadaşlar, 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 beni bir dinler misiniz? Ders anlatmakta şu anda zorluk çekiyorum. Sınıfta biraz gürültü var galiba.
İsterseniz biraz sakin olalım mı? Biraz sakin olalım mı? Ben dersi başlatacağım. Hazır mıyız? Bugün bakalım neler öğreneceğiz. Hay ağzın şeker şerbet yesin. Bu öğretmen böyle konuştuğu sırada sınıftaki çocuklar neden ağzını açıp böyle gözlerini dikmiş vaziyette öğretmeni seyreder vaziyetteler? Söyleyin neden? Söyleyin neden? Söyleyeyim mi? Öğretmenin sınıfın içerisindeki öğrencilere tesiri var. Tesiri var. Peki bu öğretmen niye bağırıp çağırıp duruyor sınıfın içerisinde? Susun sana diyorum size. Otursana oğlum yerine diye bağırıp duruyor. Öbürküsünü çık dışarı diye niye dersten atıyor? Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya, gel bakayım buraya, gel bakayım buraya diye niye kendi kendini de yiyor? Sevgili hocam, tesirin yok. Tesirin yok. Kendi kendini yer bitirirsin. Oturursun öğretmenler odasında bıktım ya bu çocuklardan diye şikayet edersin. Velisi geldiği zaman bir öğrencinin bir sürü şeyler söylersin, dersi dinlemiyor ki, gözü tavanda geziyor, gözü dışarıda geziyor, arkadaşlarına kağıt verip duruyor, birisi birisini tekme atıyor, ben ne yapacağımı şaşırdım, sizin çocuğunuzla baş edemiyorum der garip bir vaziyette velinin karşısında. Hele ki bilen bir velinin karşısında yeteneksizliğinizi ortaya koymuş olursunuz. Bir anne babanın başlangıçta bilmesi lazım gelen en önemli şey bağlanma. Bağlanma. Aidiyet, hemen arkasından gelen aidiyet. Çocuğun keyiflice hey anne diyerek kendisini anneyle aidiyet duygusu içerisinde bütünleşmesini sağlatmak. Babayla hey baba, aslan baba diyerek babanın yanında oturmanın keyfini çıkarttırmasını sağlamak. Evi yaşanılabilir bir vaziyete dönüştürmek. Evi yaşanılabilir, keyifli bir vaziyete dönüştürmek. Herkes ayrı ayrı odalarda, ayrı ayrı televizyonlara gözlerini dikmiş, ellerindeki cep telefonlarıyla birbirlerinden kopmuş vaziyette değil, hayır. Birbirleriyle duygusal bütünlük kurmuş olmaları lazım. Birbirleriyle duygusal bütünlük kurmaları lazım. Ki günümüzde aile bütünlüğünü bozan etkenlere baktığımızda işte başta televizyon geliyor. Televizyon. İkincisi akıllı telefonlar şu anda. Üçüncüsü de ödev, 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 ödev diye çocuğuyla annelik yapmayı bırakmış, babalık yapmayı bırakmış, ders konusunun dışında konuşulacak hiçbir konu kalmamış olan anne babaların çocuklarıyla kopuş serüvenini seyrediyoruz. Ödevini yaptın mı? Bugün ne oldu biliyor musun? Ödevimi yaparken anne dersin içerisinde var ya şöyle bir şey oldu. Baba ödevimden kaç almışım biliyor musun? Sözlüğe de şunu çıkartacak öğretmen, yazılıda şunu soracakmış öğretmen bize söyledi. Ödevim var ya benim anne, hani bir tane daha verdi ödevimi, o yükselecekmiş notum. Ya bu çocuğun konuşacak başka bir şeyleri yok mu? Sen bir anne olarak konuşacağın başka bir konu bulamıyor musun?
Duygularını konuşsan, kendini konuşsan, kendi çocukluğunu konuşmuş olsan, bir gün var ya diye sesinde melodi olsa, sesinin içerisinde bir cıvıldama olsa ve gözlerin enerji dolu olarak çocuğuna bakmış olsan, sana bir şey söyleyeyim mi? Aynı benim ikinci sınıftayken bir tane arkadaşım vardı. Benim bir tane mahallede arkadaşım vardı. Benim bir tane şöyle birisi vardı diyerek kendi çocuğunla bağ oluşturucu diyaloglar kursana rica ederim. Çocuğundan kopmuş anne babaları görmüyor musun etrafında rica ederim. Senin buna ihtiyacın olduğunu bir anne olarak anne duygularına ihtiyacının olduğunu içinde sızıyı duymaya, o annelik sızısını duyarak burnunun direklerini sızlamaya, kuzum diyerek ona sarılıp yatmaya, onu koklamaya, doymaya senin ihtiyacın yok mu? Bak aranda engelleri oluşturdun. Tamam seyret, güzel bir dizi seyrediyorsun. İşte falanca dizinin içerisindeki falanca kadının falanca adamla olan hikayesini seyrediyorsun. Saatler geçiyor, saate bir bak, saatler geçiyor. Bugün de akşam oldu anne. Ve ben bugün de sensiz kapadım defterimi, gidiyorum içeriye yatıyorum. Bu kaçıncı gündür baba sensiz kaldığım. Sen evet iş dedin, güç dedin, televizyon dedin. Cep telefonunla Türkiye'yi kurtardın, dünyayı kurtardın ama beni kurtaramadın baba. Duygularıma en çok ihtiyaç olduğum sırada sen yoktun yanımda baba. Ben neler yaşadım, sen bunların hiçbirini yaşamadın baba. Sen benim çocukluğuma şahit olmadın baba. Şimdi ne bağlanmasından bahsediyorsun sevgili baba? Anne babaların belki bilmesi lazım gelen, öbür türlü ıvır zıvır şeyleri rica ederim bırakın. Hani ben radyoda elimden geldiğince burada çocuk davranışlarıyla ilgili bir takım şeyler söylemeye çalışıyorum. Çocuk neden tırnak yer, çocuk neden altını ıslatır, çocuk niye şunu yapar, çocuk niye bunu yapar, çocuk niye yalan söyler, çocuk niye kardeşinin saçını çeker? Ya bunlar ıvır zıvır konular ya. Bunlar ıvır zıvır konular. Bunları kendi annelik tecrübeniyle içine doğru derinleşirsen zaten çıkar. Neden tırnağını yiyor? Çünkü eziliyor çocuk da onun için tırnağını yiyor. Yani bu kadar pratik bir şeyi sormaya gerek var mı? Anne duyguların içinde çalışmaya başladığı sırada bir babanın çocuğuna bakarken onu nasıl yaktığını, nasıl ezdiğini, nasıl incittiğini gördüğün sırada içinde sızı duyuyorsun ya, bir annelik sızısı. Ve çocuk şu anda tırnaklarını ağzına koydu ya, yemeye başladı ya, omzuyla böyle kendini saklamaya çalıştı ya. İşte pedagogun senin içinde. Adem Hoca'yla Madem Hoca'yla ne işin var senin? Ama bilmen lazım gelen bir şey varsa o da şu.
Çocuğumla bağ oluşturuyor muyum ben? Bağımı mı koparıyorum ben bu davranışımla? Hayır diyorum. Neye hayır diyorum? Eve çikolata gelmiş, eve hediye gelmiş, eve efendim şeker gelmiş. Anne kaldırıyor bunu ta yukarıya bir yere koyuyor. Almayacaksın. Bana sorarak alacaksın. Ezilmiş bir annenin, ezilmiş bir babanın en büyük özelliği şudur ki çocuğunu kendine muhtaç hale getirir. Çocukluk döneminde değer görmemiş bir kişinin yetişkinlik yıllarındaki en büyük arzusu değer görmektir. Kendine muhtaç birileri oluşturmak, kendi onayıyla hareket edilmesini sağlamaktır. Çocuğun özgürleşmesi değil, hayır. Hadi oğlum, kendi içindeki mizacınla yapılan benim aslan kızım. Kendi içindeki fıtratınla beraber coş kızım benim. Beni kendine bir engel olarak gör diye değil, hayır coş kızım. Çocukluk döneminin coşmasıyla coş kızım, duyguların genişlesin kızım. Duyguların derinleşsin kızım ve sen hem derinleşmiş hem de genişleşmiş duygularınla beraber benden sonra yaşam yaşarken şu yaşamın zorluklarına göğüs gerebil kızım, oğlum diye kendisini o özgürlük alanının içerisinde genişletebilen anne babadır çocuğunu geleceğe hazırlayan. Anne çikolata alabilir miyim? Hayır. Ama sonra bakıyor anne kendisi yukarıdan alıyor. Yemek ister misin bir tane çikolata? Çikolata vereyim sana. Tavuk besler gibi, cücük besler gibi, sanki hani böyle şey besler gibi. Bir tane çikolata vereyim mi, yer misin? Ya evde çikolata olmayacak eğer istemiyorsan, eğer ben o zaman aşağı bir yere bırakmış olsam hepsini bir anda yer bitirir. Bu vaziyete getirdiysen çocuğunu, o zaman bu çocuğunun kabahati değil, çikolata gördüğünde kendini durduramıyor, oturup bütün çikolataları yiyor ise aslında bil ki çocuğun kendisini durdurabilecek bir iradesi gelişmiyor. Yani bir tane çikolatayı alıp bırakabiliyorsa eğer çocuğun, o zaman bil ki iyi bir yoldasın ama sen çocuğunun erişmemesi için oyuncağını saklıyor, yiyeceğini saklıyor, abur cubur alıyor, onları yukarılara saklıyor. Çocuğun habire anne ne olur bir tane diye yalvardığı sırada hayır, hayır, hayır diye sen saklamayı, esirgemeyi öğretiyorsan eğer çocuğuna, bil ki çocuğun da esirgemeyi öğrenecek. Kimden neyi esirgeyecek? Kardeşi geldi bak, yanına kardeşi geldi. Bir kalem soruyor. Abi kalemini verir misin? Ben kendi kalemimi bulamadım. Hemen bir yazı yazıp geri vereceğim. Hayır, o benim kalemim, vermiyorum. Sonra Adem Hoca'ya soru. Adem Hocam nasıl oluyor? Bizim çocuğumuz kalemini vermiyor. Çocuğa çünkü esirgemeyi öğrettin.
Vermeyi değil, saklamayı öğrettin. Kendi yaşamının içerisinde daralttın genişleteceğin yerde. Bak sen daralmış bir annesin, onun yüzünden dişlerini sıka sıka çocuğunla birlikte oluyorsun. Anne dediği zaman içeride ne var diyecek, bağıracak vaziyete geliyorsun sen. Neden? Daraltılmış bir yaşam içerisinde geldin sen ve çocuğuna annelik yaparken onu genişletemiyorsun. Vermek genişletir insanı. Verebilen insan ancak genişleyebilen bir insandır. Genişleyebilen bir insan da verebilen bir insandır. Daralmış bir çocuk yetiştirmek ve kardeşine tekme atan bir çocuk yetiştirmek, kardeşini itip düşüren ve onun elindeki bir şeyi, eşyayı kendisi kendi için alan bir çocuk yetiştirmek mi? Hayır. Vererek kardeşini rahatlatan, genişlettiren ve sen de kenarda kardeşine verdiği şeyle keyif alan oğlunu seyrederken, kızını seyrederken hafifçe gözyaşını silip elhamdülillah diyen bir anne mi olmak istersin, baba mı olmak istersin? Eğer daralmış bir anne olmak istiyorsan, daralmış bir çocukla, daralmış bir kardeş ilişkisi seyretmek istiyorsan sakla ve verme, kendine muhtaç et. Anne, anne, anne diye etrafında dolaştığında, baba, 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 baba diye etrafında dolaştığında senin iki dudağının arasında bitsin her şey. Gönlün hoşsa tamam hadi bakalım al de. Gönlün hoş değilse hayır diye söyle. Ve sen çocuğuna bir yetenek kazandırıyorsun. O yeteneğin adı da vericilik değil, alıcılığı öğretiyorsun.